Merhaba dostlar. Bu videomuzda rüyada zirve görmek, rüyada zirveye çıkmak ne demektir? Nasıl tabir edilir? İnşallah bunlardan bahsedeceğiz. Rüyada zirve görmek değerli kardeşler, rüya sahibinin hayatının daima iyi gideceğine, hiçbir kötülükle karşılaşmayacağına işaret eder. Başarısının daim olacağına işaret eder. Rüya sahibinin rüyasında zirve görmesi kişinin iş hayatında olsun, sosyal hayatında olsun karşısına çok güzel fırsatların çıkacağına delalet eder kardeşler. Rüya sahibinin rüyasında zirveye çıktığını görmesi, zirveye çıktığını görmesi kişinin özellikle iş hayatında yaşayacağı bazı dert ve sıkıntılarla tabir edilir. Yani zıt bir tabirdir. Zirveye çıkmak iş hayatında karşımıza çıkabilecek bir takım sıkıntılar olarak efendim tabir edilmektedir. Rüyada zirveye çıktığını görmek. Bazı kaynaklar diyor ki bu rüya ile alakalı rüya sahibinin mutluluğunun daim olacağına, bütün aksiliklerin karşısına çıkan bütün sorunların böyle bertaraf olacağına, sorundan, sıkıntıdan, meşakkatten uzak güzel bir hayat yaşayacağına işaret eder, çağrışım yapar diye tabir ediliyor. Kişinin rüyasında zirveden düştüğünü görmesi, kardeşlerim bu nasıl tabir edilir? Rüya sahibinin aşırı harcamalar, böyle aşırıya kaçan bazı hareketleri nedeniyle kötü günler geçireceği anlamına gelir. Rüya sahibinin rüyasında zirveden düştüğünü görmesi, kişinin iş hayatında yaptığı hataları nedeniyle iş yerinden çıkarılacağına da efendim çağrışım yapmaktadır. Rüyada zirve ile alakalı mesela şey soruluyor. Rüyada bir zirveye bayrak diktiğini görmek, zirvede bayrak görmek, iş hayatında yaptığı başarılı işler sayesinde rüya sahibinin güzel bir makama geleceği anlamında tabir edilir. Rüya sahibinin rüyasında zirvede bayrak görmesi yine aile hayatında yaşayacağı sorunların kısa bir süre içinde çözüme kavuşturulacağı anlamında da tabir edilmektedir.
Dostlar, rüyada zirve görmek rüya sahibinin hayatında güzel gelişmelerin kendisini beklediğini ifade eder. Rüya sahibinin rüyasında zirve görmesi kişinin e, aile hayatında çeşitli tatsızlıklar olabileceği anlamına da gelmektedir. Rüyada böyle zirvede bir cami gördüğünü söyleyen bir kardeşimiz var. Bir dağın zirvesinde cami görmek kişinin iş hayatında ya da sosyal hayatında başarısının eksik olmayacağı anlamına gelir. Rüyada zirvede cami görmek, rüya sahibinin bundan sonraki hayatını böyle biraz maneviyatı yoğun, efendim <clears throat> Allah yolunda ilerleteceğine e, çağrışım yapmaktadır. Rüyada kendisini zirvede görmek nasıl yorumlanır? Rüya sahibinin özgüveni sayesinde her türlü zorluğa göğüs gereceği anlamına gelir. Rüya sahibinin rüyasında kendisini zirvede görmesi kişinin kısa süre içinde bütün hedeflerine ulaşacağı anlamına da gelmektedir. Peki rüyada zirveye doğru tırmanmak, bu nasıl tabir edilir? Kişinin e, aile hayatında yaşanacak olan böyle kısa süreli tartışmaları sembolize eder ve bu e, zirveye tırmandığını görmek rüya sahibinin <clears throat> hayatını düzene sokmak için çok çaba sarf edeceği anlamına da gelmektedir. Rüyada bir dağın zirvesini görmek rüya sahibinin zor günler geçirebileceği anlamına da gelir sevgili kardeşlerim. E, ve rüya sahibinin e, iş hayatında yüksek bir mertebeye ulaşacağını ama bu süreçte de bir takım zorluklarla karşılaşacağını ifade etmektedir. Rüyada zirve görmek hayırlı ve sevindirici, güzel bir rüyadır. Hani hayırlara vesile, hayırlara yorulan bir rüyadır. Kişinin tüm emellerinin gerçek olması dışında özel hayatında, iş hayatında pek çok yeni fırsatla karşılaşacağını, her türlü problemde sorunsuz bir şekilde sonuç alacağını, ailesinde düzenin daim olacağını bildirir. Geleceğinin de bugünün de huzur dolu geçeceğini, başarılı bir kimse olarak anılacağını, yönetici olarak da herkesin saygısını kazanacak, böyle çok mutlu bir durum içinde olacağını ifade eder. Zirve gören kişiler özellikle iş alanlarında, çalışma hayatlarında böyle insanların parmakla göstereceği bir duruma ulaşır ve gerçek anlamda zirveye çıkarlar yani.
Bazı kaynaklar zorlukların veya engellerin kişiyi asla yıldıramayacağını ve doğru bildiği yoldan şaşmayacağını da ifade ediyor. Yani her açıdan e, mutlu haberlerin, iyi gelişmelerin alameti olarak kardeşlerim yorumlanmaktadır. Rüyada zirveye çıktığını görmek öğrenciler için böyle önemli sınavlardan geçmek anlamı var. İş görüşmelerinde başarılı sonuçlar almak anlamı var. Ee, Bir işe girmek veya makam mevki sahibi olmak gibi anlamları var. Kişinin maddi manevi anlamda yükseleceği bir şans elde edeceği anlamı var. Duygusal anlamda çok sevilen biri olmanın yanında eşinden veya sevgilisinden aşırı ilgi göreceğine, bu anlamda da çağrışım yaptığına dair yorumlar var. Değerli kardeşler, kişinin mutluluğunun uzun soluklu olacağı, kötü düşüncelerden, efendim nazarlardan, aksiliklerden veya sorunlardan uzak bir hayat süreceğini bildiren yine güzel bir rüyadır kardeşlerim. Rüyada zirveden düştüğünü görmek aşırı hareketler nedeniyle kişinin zor günlere hazır olması gerektiğini bildirir. Yani bu rüyayı gören kardeşlerimiz için şunu diyebilirim. Dostlar, hesabınızı, kitabınızı iyi yapın. Gereksiz harcamalarınız, aşırı harcamalarınız kısa vadede önünüzde zor süreçlere, e, süreçlerle karşılaşmanız zorunda bırakabilir sizi. Bu anlamda dikkat etmeniz sizin için avantaj olacaktır sevgili kardeşlerim. Sizler de rüyalarınızın tabirlerini merak ediyorsanız videomuzun yorum kısmına yazabilirsiniz sevgili dostlar. Rüyalarınızın tabirlerini inşallah sizlerle paylaşırız bizler de. Ee, Allah Teala hayırlara çıkarsın. Rabbim hayırlara vesile eylesin diyorum. Sevgili kardeşlerim, Allah'a emanet olun.